Bu dersimizde yeni ev grubu nasıl oluştururuz konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle Charms menüsünü kısa yolumuzla Windows C kısa yoluyla açalım. Bu işlemden sonra ayarlar bölümüne gelelim ve bu ayarlar içerisinde de en alt bölümde bulunan bilgisayar ayarlarını değiştir bölümüne klikledikten sonra bu bölüm içerisinden e, ev ağını oluşturacağız. Kişisel bilgisayar ayarlar listesi içerisinde en altlarda bulunan ev grubunu seçiyoruz. Şu an itibariyle herhangi bir ev grubunun bulunmadığını buradan görebiliyoruz. Ve oluştura klikleyerek yeni bir ev grubunun oluşturulmasını sağlıyoruz. Eğer ilk kez ev grubunu ayarlamaya çalışıyorsanız size ev grubunu oluşturduktan sonra dosyalarınızın paylaşılıp paylaşılmayacağını soran iki tane soru olacak. Bu soruya evet veya hayır olarak cevap verdiğinizde yine oluştur bölümüne tekrar gelebilirsiniz. Ara işlem e, karşınıza çıkabilir. Ben daha önceden onayladığım için e, bu soruyu direkt geçtim ve direkt oluşturdu. Şu anda bir ağ, ev ağı oluşturdu ve ekranda gördüğünüz gibi belgeler, müzik, resimler, videolar, yazıcı ve yazıcılar ve cihazları şu anda paylaşılmadı olarak gösteriyor. Aynı zamanda medya cihazlarının, yani ağdaki televizyon ve oyun konsolu gibi cihazların paylaşılan içeriğimi oynatmasına izin ver bölümünü de kapalı olduğunu görebiliyoruz. Hemen diğer taraftan üyelik bölümü var. Bu üyelik bölümünde dışarıdaki herhangi bir bilgisayarın, yani bu ağ içerisinde bulunan bir başka bir bilgisayarın bu ev ağına bağlanabilmesi için mutlaka aşağıdaki şifreyi girmesi gerekecek. Bu şifreyi girdikten sonra ancak e, bu ev grubuna ancak bağlanabilecek. Biz paylaşım olarak belgeleri, müzikleri, yani hepsini paylaşım açalım. Diğerini de paylaşım açalım. Bu işlemden sonra artık şu an itibariyle ev, ev grubunu oluşturmuş ve belirlediğim dediğimiz gibi oluşan şifreye giren herhangi bir bilgisayar, bu ağ içerisinde bulunan bilgisayar veya medya oynatıcı e, direkt olarak ev grubu içerisine dahil olabilir.